Merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Evinizin havasını baştan aşağı değiştirecek çok şık bir takım ile Sanclass koltuk takımı ile karşınızdayım. Bu muhteşem takımımızı hiç vakit kaybetmeden yakından inceleyelim. Üçlü koltuğumuzda ithal yünsüz kadife cinsi kumaş kullanılmıştır. İskelet yapısında kayın, gürgen, ham ahşap, sunta kullanılmıştır. Ayaklarda ise kasa üzerine monte edilmiş ahşap ayak kullanılmıştır. Oturum süngeri özel CNC kesim olup 16,5 santim kalınlığındadır. Oturum sabit olup sırt kısmı arkaya çevrildiğinde yatak olmaktadır. Tekli koltuğumuzdan da bahsedecek olursak yüzeyinde ithal yünsüz kadife cinsi kullanılmıştır. İskelet yapısında kayın, gürgen, ham ahşap, sunta kullanılmıştır. Ayaklarda ise kasa üzerine monte edilmiş ahşap ayak kullanılmıştır. Şimdi 2 adet üçlü koltuktan ve 1 adet berjerden oluşan koltuk takımımızın ölçülerinden bahsedelim. Üçlü koltuğun yüksekliği 80, genişliği 235, derinliği ise 90 santimdir. Tekli koltuğun yüksekliği 100, genişliği 73,5, derinliği ise 74 santimdir. İdeal ölçülerdeki takımımız evinize çok yakışacak bence. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.